Kurban ibadeti Allahu Teala'yı her şeyden çok sevmenin, her şeyden daha üstün görmenin sembolüdür. Kurban keserken şunu ifade ediyoruz: Allah'ım, benim bütün ibadetlerim sadece sana aittir. İbadetimin bir çeşidi olan kurbanım da sana aittir. Hayatım ve ölümüm de sana aittir. Çünkü sen alemlerin tek Rabbi ve tek ilahısın. İbrahim Aleyhisselam en çok sevdiği biricik oğlu İsmail'i Allah'a olan sevgi ve teslimiyetini ifade etmek için kurban olarak takdim ederken Allahü Teala bu ibadetini kabul etmiş ve yerine koç kesmesini emretmiştir. İmran'ın hanımı Hanne validemiz, karnındaki çocuğunu yani Meryem validemizi Allah'a adamış, ona kurban olarak takdim etmişti. Allahu Teala bu fedakarlığını kabul etmişti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İbrahim aleyhisselam'dan gelen kurban ibadetini icra etmiş ve takdim ederken en güzel semiz boynuzlu kurbanı takdim etmiştir. Allahu Teala'ya kurban keserken en güzelini kesmeyi Efendimiz Ömer radıyallahu anhu'ya öğretmiştir. Ömer radıyallahu anhu, ey Allah'ın Resulü, iri olan devemi satıp yerine iki tane alıp ikisini mi kurban etsem diye sorduğunda, hayır, iri olan deveni kurban et cevabını vermişti. Adem Aleyhisselam'ın oğulları Allah'a kurban takdim ederken Kabil en kötü mahsulatını getirirken Habil ise en güzel koçunu getirip takdim etmiş ve Allahu Teala Habil'in kurbanını kabul etmişti. Kardeşlerim, gelin her şeyin en güzelini Allah'a takdim edelim. Kurban seçerken güzelini seçelim. O bizim Rabbimiz ve Mevlamızdır. Ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Bayramınız mübarek olsun. Musa Ebu Cafer.